Merhabalar, günlük yaşam becerimiz olan düğme ilikleme çalışmasını yapacağız. Bir elinle düğmeyi tut. Diğer elinle iliği tut. Yaklaştır birbirine. Düğmeyi ilikten geçir. Diğer elinle düğmeyi çek. Aferin. Tekrar yapıyoruz. Bir elinle düğmeyi tut. Diğer elinle iliği tut. Birbirine yaklaştır. Düğmeyi ilikten geçir. Diğer elinle düğmeyi çek. Öbür elinle kıyafetini çek. Evet, harikasın, yapabiliyorsun. Tekrar yapıyoruz. Bir elinle düğmeyi tut. Diğer elinle iliği tut. Birbirine yaklaştır. Düğmeyi ilikten geçir. Diğer elinle düğmeyi çek. Tebrik ederim, yapabiliyorsun.